Polisten kaçmak için ters yöne giren sürücü aracıyla karşıdan gelen otomobile çarptı. İki araçtaki 5 kişi hayatını kaybetti.
5 ay önce evlenmişlerdi. Korkunç kaza yeni evli çifti birbirinden ayırdı. Katliam gibi kaza gece saatlerinde Lapseki Çanakkale Karayolu'nda meydana geldi. Otomobil sürücüsü polisin dur ihtarına uymadı, kaçmaya başladı. Bir süre kovalamaca yaşandı. Şüpheli Kangırlı sapağında ters yöne girdi. Trafiği tehlikeye atarak ilerleyen sürücü çok geçmeden kaza yaptı. Karşıdan gelen başka bir araçla çarpıştı. Kaçan araçtaki Nuray Tekin, Osman Göksu, Doğukan Samet Eğer'le diğer otomobildeki Neslihan Soysal ve Hanife Soysal hayatını kaybetti. Ölen 5 kişiden Neslihan Soysal edebiyat öğretmeniydi. 5 aylık evliydi. 8 yıl önce trafik kazasında kaybettiği annesiyle aynı kaderi paylaştı. Kazada yaralanan eşi Mustafa Soysal'ın tedavisi ise sürüyor.